Herkese merhaba arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz üzere gördüğüm en güzel Pokemon temalı Play to Earn projesini anlatacağım bugün sizlere. Oyunumuzun ismi Cryptomon ve oyunu neden bu kadar iyi bulduğumu bir sürü sebeple size anlatacağım tek tek. Öncelikle oyunumuz BSC ağı tabanlı, yani Binance Smart Chain ağı tabanlı bir oyun. Şimdi oyunun white paper'ına geçeceğim ama white paper'ına geçerken şunu söyleyeyim. Oyunla ilgili o kadar fazla ekstra bilgi aldım ki bunları not aldım, o yüzden videonun belirli bölümlerinde notlarıma bakarak ilerleyeceğim. Bunun için kusura bakmayın öncelikle. White paper'a baktığımızda aşırı detaylı bir white paper var. 32 sayfadan oluşuyor ve bu ikinci sürümü. Oyunla ilgili bütün detayları anlatmışlar. Özellikle oyunda kazanma, kaybetme mekaniklerinin, karakterlerin hangi değişkenlere bağlı olduğunu anlatmışlar ve karakterlerin güçlerini belirleyen 38 farklı değişken var. Bunlar savaş mekanikleri hariç. Yalnızca sizin karakterinizin statüsünü, ırkını, başlangıç gücünü belirleyen değerler 38 farklı genetik kod adı altında değişiyor. Bunun yanı sıra bir sürü savaş mekaniği vesaire var. Şimdi white paper vesaire inceledikten sonra, her şeyi anladıktan sonra ben burada sizinle beraber oyuna giriş yapacağım. Daha sonrasında oyuna nasıl giriş yapabilirsiniz vesaire bunları görmüş olursunuz. Şimdi oyunla ilgili önce bir trailer videosunu izleyelim. Bir gameplay ile bir oyunun görünüşüyle alakalı aklımızda bir fikir oluşsun. Daha sonrasında teknik bilgileri detaylı bir şekilde ineceğiz. Evet, kısa bir trailer videosu var. Trailer videosuna bir bakalım. Oyunda Pokemon görsellerinden birkaç tanesine yer vermişler. İşte bu oyunumuzun ana savaş ekranı diyebilirim aslında. Yani Pokemon'umuzla ilgilendiğimiz vesaire ekran tamamen bu görüntüden ibaret olacak. Çok basit bir arayüz yani. Burada 350K'dan fazla community'den kastı şu, açıklayayım. Tüm sosyal medya platformlarındaki üyelerini topladıkları zaman şu anda 350 binden daha fazla kişiye sahip olduklarını söylüyorlar ki sosyal medyaları da gerçekten gayet aktif. Oyunla ilgili şimdi bilgileri vermeye devam edelim. Şimdi oyunla ilgili bilgileri verirken ben arka planda sıkılmanızı istemiyorum. Bu sırada size arka planda bir video izleteceğim. Bir yandan da ben konuşacağım videonun sesini kısıp. Bu arka planda izleyeceğiniz videoyu da açıklayayım. Oyun başladığı zaman da Treasure Hunt isimli bir etkinliği oldu bu oyunun ve aynı Pokemon Go'daki gibi siz Pokemon avlıyordunuz ve buna göre bir sürü ödül kazanıyordunuz falan. Bu sırada insanlar yaptıkları şeyleri video çekip göndermişler oyuna. Oyunda en sonunda bunları toplayıp bir kolaj haline getirmiş ve paylaşmışlar. Arka planda siz bunu izlerken ben oyun hakkında size detaylı bilgi vermeye devam edeceğim. 2022'nin Ocak ayının 18. gününde başlamış bu etkinlik. Daha doğrusu adamlar bu videoyu o zaman çekmişler yani. Bayağı arabayla Pokemon avlamaya gidiyor insanlar sokaklarda. O derece bir aktiviteye dönmüş durumda oyun. Şimdi oyunumuzu nasıl oynuyoruz hemen temel olarak bundan bahsedelim.
Bir yumurta alıyoruz biz. Yumurtayı aldıktan sonra bu yumurtadan çıkan Pokemon'umuzu eğitiyoruz ve daha sonrasında onu savaşa gönderiyoruz. Ama sadece bu kadar basit değil. Nasıl basit değil? Bu Pokemon aslında bizim bildiğimiz evcil hayvanımız oluyor ve bu evcil hayvanımız söylediğim gibi 38 farklı değişkene bağlı olarak size güç değeri, ırkı, görünüşü geliyor. 38 farklı genetik koda bağlı yani bu gelecek Pokemon'un görünüşü, gücü. Bunun dışında bu Pokemon fiziksel dünyada bir hani hayvanımız nasıl normal fiziki aktiviteleri oluyorsa acıkmak, işte hastalanmak gibi Pokemon'umuz da zaman zaman hastalanabiliyor ve acıkabiliyor. Ve tabii ki bu durumlar olduğu için siz mevcut Pokemon'unuza bakmak zorundasınız. İyi bir şekilde bakmak zorundasınız. İyi bir şekilde baktığınız zaman sizin Pokemon'unuz size daha yüksek bir performans veriyor ve bunun karşılığında daha çok coin kazanabiliyorsunuz elbette. Oyunun çıkış tarihi ne zaman? Oyun 2021 13 Aralık'ta çıktı. 13 Aralık'tan bu yana kadar açıktı ve acayip fazla oyuncuya hitap etti. Toplamda 8 milyon dolardan daha fazla bir işlem geçmişi var buranın. Ve burada satılmış olan NFT'nin en pahalı değerini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu Kryptomon oyununda bir Pokemon toplamda 49.700 dolara satıldı Marketplace üzerinden. Marketplace ile ilgili de şöyle ek bir bilgi var. Toplamda NFT'lerinizi satın alabileceğiniz ve satabileceğiniz 6 farklı NFT pazarı bulunuyor. Bu oyunun bu kadar gelişmiş, yani insanların reel aktivitelerinde Pokemon kovalamalarında sebebi olacak birçok etken var. Ne mesela? O kadar fazla ortakları, o kadar fazla partnerleri var ki. Bunlardan birisi Sony'nin PlayStation kısmındaki çok üst düzey yöneticilerinden birisi advisor olarak, yani danışman olarak Kryptomon ekibine katılıyor. Kryptomon'un presale dönemi başladığında toplamda 2000 tane yumurta satıyorlar Pokemon çıkacak içinden ve bunlar yarım saniyeden daha kısa bir sürede toplamda 0,27 saniyede 2000 tane Pokemon yumurtası satışa çıkmış ve bitmiş hale geliyor. İnanılmaz bir rakam gerçekten. Yani videodan da gördüğünüz üzere gerçekten insanların reel hayatlarında Pokemon avlayacak kadar eğlenceli ve bir o kadar da kazançlı bir sistem yapmışlar. Umarım bu şekilde devam eder. Şu anda oyunda ikinci nesil yumurtalar satılıyor bu arada. İkinci nesil yumurtalar var. Hemen buna ait de görseli vereyim size. Şimdi ben burada play'e bastığımda henüz bir Kryptomon'um yok. Bu yüzden dashboard'dan geliyorum. Burada benim yumurtalarımda gördüğünüz gibi boş. Hiçbir şeyim yok. Kryptomon'um da yok. İkinci nesil Kryptomon'um da yok. Ancak bir tane ikinci nesil Kryptomon yumurtam var. Bunu birazdan sizinle beraber açacağım. Oyunun partnerlerinden bahsetmişken oyunun partnerlerinden birisi de Simplex. Simplex yurt dışı tabanlı ve çok fazla kullanılan bir kripto para borsası diyebilirim. Kripto borsasına gelmişken hemen yine bahsedelim. Kryptomon oyununun coin'i arkadaşlar KMON diye yazılıyor ve ilk başta çıktığında CEX borsasında listelendi. Daha sonrasında Gate.io ile anlaşma yaptılar ve Gate.io'da da listelendi. Gate.io'dan sonra da adını pek duymaya alışık olmadığımız birçok kripto para borsasında da yine listelenmeye devam etti. Bunun haricinde Kryptomon oyununun Binance'la geçmiş bir işbirliği var. Nedir? Kryptomon oyunuyla bu Mystery Box'ın belli bir işbirliği oldu ve bu şekilde Binance'la da bir şekilde işbirliği yapmış oldular. Ve buna bağlı olarak da tabii ki Binance'la işbirliği yaptığını görünce İnsanlar bu projenin güvenilir olduğunu düşündü ve birçok yatırımcı daha katıldı buraya. Pokemon'ların satışında ve yumurtaların satışında marketplace'te oluyor dedim şu anda bunlar. Bunları isterseniz oyunun coin'iyle alabiliyorsunuz, isterseniz BNB tabanlı olarak da satın alıp veya satabiliyorsunuz karakterinizi. Bunun haricinde ne var başka? Siz Pokemon satın almak istemiyorsanız bir Pokemon kiralayabilirsiniz veya siz kiralayabilirsiniz. Bu kiralama şartları tamamen kiralayan kişinin eline bakıyor bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Şu an white paper'da gördüğünüz şeyler inanılmaz derecede teknik bilgi içeriyor. Açıkçası bunları anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. Detaylı bir şekilde neyin ne olduğuna bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz ama söylediğim gibi sizin elinizde çıkacak Pokemon'un 38 farklı genetik koda bağlı olduğunu tekrar ediyorum. Bunun dışında savaş mekaniklerinin nelere bağlı olduğuna bakalım bir Battle Parameters'a. Bir sürü seçenek var burada. Fiziksel atak, elemental atak, işte HP falan filan alışkın olduğumuz şeyler oyunlarda. Bir de burada tabii ki element sistemi var bu kadar detaylı bir oyunda. Bu element sisteminde belirli elementler diğer elementlere karşı güçlü geliyor. Yine alışageldiğimiz bir sistem. Ama buradaki element sayısı normalden biraz daha fazla. Bu elementlere bir bakalım. Ya bu arada şu yukarı kısımda freezing'deki kısım sizin karakterinizin ne kadar süre freeze yiyeceğini falan gösteriyor. Belirli skill'lerle freeze atabiliyorsunuz karşınızdaki karaktere veya neye göre yemeyeceğinizi. Yani her şeyin bu arada ayrı bir level'ı var. Atıyorum sizin resistance level'ınız ayrı, general level'ınız ayrı veya işte atıyorum karakterinizin besleyeceğiniz zamanki değerler bile her şeyi vermişler yani işte neyin ne kadar neye göre olduğunu bunların bir referansa bile bağlamışlar. Gerçekten çok detaylı ve teknik çalışılmış bir white paper olmuş. Ben bu elementleri göstermeye çalışıyordum. Nerede olduğunu bakmaya çalışıyorum. Battle Mechanic. Şimdi ben birazdan bunları zaten göstereceğim ama oyunumuzun ana oynanış şekli bu şekilde. Nasıl? Siz birebir bir karakterinizle kapışıyorsunuz karşınızdaki kişiyle. Daha sonrasında karakteriniz öldüğünde yerine farklısı geliyor. Öldüğünde tabii ki dinlenmeye gidiyor canı bittiğinde. Açıkçası oyun biraz Dragon City'ye benziyor. Ben Facebook zamanında bayağı oynamıştım biliyorum. Burada belirli ataklarınız var ve bunları siz basarak atıyorsunuz. Aktif skill'ler yazıyor işte inaktif, işte her zaman aktif olan şeyler falan. Bunlar tamamen sizin elinize bakıyor. Takım savaşları oluyor. 3 tane karakter oluyor burada, takım savaşından kastı bu. Duello savaşı da buradaki Change Kryptomon butonu aktif olmuyor ve yalnızca birebir kapışıyorlar. Kim kazanıyorsa o kazanmış oluyor. Oyunun genelde PvE modundan para kazanıyorsunuz ama günlük görevler, haftalık görevler ve bir sürü sezonal turnuvalar oluyor. Sezonal turnuvaların dışında özel eventlar oluyor az önce gördüğünüz gibi. Yani Türkiye'de olur mu bu bilmiyorum Pokemon avlama olayı. Sanırım yurt dışında sadece Amerika'da oldu ama Türkiye'de de olabilir ileride. Olursa gerçekten ben de sokaklara dökülüp Pokemon avlayabilirim gelirine bağlı olarak. Burada evet dediğim Elemental Spells. Burada hangi elementin hangi elemente kıyasla daha güçlü olduğunu görebilirsiniz bu tabloda. Ve tekrar söylüyorum, çok teknik ve detaylı bir white paper olduğu için inceleyip anlatıp sıkmak istemiyorum sizi. Ben zaten videonun öncesinde baktım. Bu kadar detaylı bir oyuna bakmasaydım çekemezdim videosunu. Yine aşağıya ben bütün sosyal medya linklerini olsun, bu white paper'ın linki olsun, her şeyi koyacağım. Merak ettiğiniz her şeyi de gelip bana yorumlarda sorabilirsiniz, cevaplarım. Çünkü beni çok heyecanlandıran bir oyun oldu açıkçası. Yine de benim heyecanıma kapılmayın. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlayın. Herkes kendi kararını kendi vermeye devam etsin. Şimdi gelin oyunda bana bir karakter açalım. Bakalım. White paper ile ilgili son olarak breeding sistemine değineceğim. Breeding sistemi nedir bilmeyenler için.
Breeding sistemi sizin Pokemon'unuzun üremesine ve bunun sonucunda yeni Pokemon'lar elde etmenize yarıyor. Ancak bunlar için belirli şartlar var. Buradaki şartlardan birisi işte Pokemon'unuzun young olması durumunda üreyemiyor ve hangi sıklıkla üreyebileceği veya kaç kere üreyebileceği sizin mevcut Pokemon'unuzun yaşına da bakıyor. Bunun gibi birçok etkenler var. White paper bu şekilde sonlanıyor aslında. Yani genel olarak her şeyi açıklıyorlar. İşte nasıl para kazanabileceğinizi falan filan. PvE ekonomi, görevler, görevlerin farklı zorlukları oluyor. İşte elinizde bulundurduğunuz karakterler ne kadar güçlüyse o kadar fazla ileri seviye görev yapıp buna bağlı olarak daha fazla coin kazanabiliyorsunuz normal olarak. Evet, şimdi benim karakterimi açıyoruz. Umarım güzel bir şey çıkar. Marketplace'te bunun değerine bakarız ben çıkardıktan sonra. Yani umarım çok iyi bir şey çıkar diyorum. İlkini onayladıktan sonra arkadaşlar ikinci bir onaylama kutusu geldi. Şimdi onu da onaylıyorum. Heyecanla bekliyoruz. Bir isim verelim. Ne verelim? Benim evde kedim var arkadaşlar. Kedimin ismi Mia. Ona da bunun adını verelim. Mia olsun adı. Umarım Mia kadar tembel olmaz. Benim kedi fena. Bütün gün yatış. Arkadaşlar benim ekranım takılı kaldı. O sırada internetimde bir sorun oldu. Ben şimdi siteye tekrar girdim. Buradan bakalım. Bize female bir karakter çıktı. Nisan 11'de doğdu gözüküyor ama. Neyse, bizim atak değerimiz 72. Bayağı güzel. Defans değerimiz ortalama. Special'ı burada. Yani istatistiksel olarak bayağı iyi duruyor aslında. Yani memnun kaldım diyebilirim aslında. Şimdi oyunun oynanışına geçelim be. Burada play butonuna bastıktan sonra oyuna direkt sizi bağlıyor. Oyunla ilgili marketplace'e bakalım bir yandan da. Şimdi oyunumuzun ana ekranına geldik. Bir büyütelim. Bu benim karakterim Mia. Gayet tatlı, şirin. Sevgisi full, canı full, her şeyi full bu şekilde aldık. Şu anda herhangi bir oyuncağım falan olmadığı için şey yapamıyorum. Burada günlük görevlerimiz var. Görevlere bakarak görebilirsiniz nasıl oynayabileceğinizi vesaire kısacası. Karakterimizin şu anda istatistiksel değerlerini görüyorsunuz. Karakterlerimizin istatistiksel değerleri burada, hepsine bakabiliyorsunuz. İşte train yaptırmak isterseniz ticket'a ihtiyacınız duyuyor. Ve belirli görevler var. Bu görevleri yaparak işte şeyler tamamlayabiliyorsunuz. Şu anda oyunun ikinci versiyonu yeni başlıyor bu arada arkadaşlar. İkinci nesil yumurtalar daha yeni açılıyor. O yüzden şu anda diyor ki benim sağlık değerimi 85'in üstünde tutacağım 6 saatliğine ve sonucunda bana 4 tane ticket verecek. Şu anda testing day'deyim, yani herhangi bir işlem yapamıyorum. Onun da bilgisini vereyim. Bunlar tamamlandıktan sonra falan oyun nasıl gidiyor hep beraber bakarız, görürüz. Oyunla ilgili arkadaşlar herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord adresime gelerek bana sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere.